Bir tekne tatilindeyken baban kayboluyor ve hâlâ bulunamadı zannediyorum, değil mi?
Evet. Evet, evet, maalesef. Ben biraz artık onu kabullendim Sibel. Böyle çünkü benim babam çok özgürlükçü bir adamdı. İlk önce şeye üzülüyordum. Ya bir yeri yok, benim gidip böyle dua edebileceğim bir toprağı yok diye ama sonra denizler özgürlüğü simgeliyor.
Hı hı. Tam baban.
Yani aslında her su kenarına gittiğimde, her denize girdiğimde ona sarılıyormuşum gibi geliyor. Kendimi böyle inandırdım.
Hı hı. Çok, çok güzel yapmışsın.
Yoksa öbür türlüsü çok başka olurdu.
Çok güzel yapmışsın. Özellikle de zaten bu huyunu ve bu hayata böyle baktığını bildiğim için bu programa gelmeni istedim. Çünkü evet, ne olursan ol, rahat ol. Ne kadar trajedi yaşarsak yaşayalım, hayat denilen oyunu mutlulukla kucaklamak gerekiyor. Sen de böyle yapıyorsun. Evet.
Evet, çünkü bazı gerçeklerden kaçamıyor insan.
Kaçamıyorsun. Yani arayıştaydın ve ondan da vazgeçtin. Galiba bir dönem İtalya'da görüldü falan gibi bir şeyler de başına gelmiş.
Evet, zaten şey Adriyatik Okyanusu'nda oldu. Ee, tam Adriyatik Okyanusu'nun ortasında. Hatta o dönem çok fazla böyle kaza vesaire falan gibi olaylar oluyormuş. Zaten Yunanistan'dan İtalya'ya giderken bir gemi seyahatinde oluyor. Bu böyle ro-ro tarzı yedi katlı gemiler olur ya.
Hı, evet. Hı hı.
Orada bir yangın çıkıyor ve yangın idare edilemiyor. İnsanlar böyle beşinci kata gelip ayakkabıları eridiği zaman anlıyorlar. Hiçbir yangın e, alarmı falan çalmıyor. Bir felaket yani.
Bir felaket. Titanik gibi bir şey yani.
Oradaki diğer insanlarla konuştum. Çok kötü şeyler anlattılar. Çok çok korkunç bir hikaye. Bir de artık böyle anlatırken de şey oldum.
Oh bebeğim.
O kadar gerçek gelmiyor ki artık bana.
Değil mi?
Sanki benim hikayem değil galiba bu.